Ermenilerin yaptığı zulme artık dur deme vakti gelmişti. Azerbaycanlılar tek yumruk oldu. 28 Mayıs 1918 tarihinde bir asırlık Rus hegemonyasına son verildi. Türk dünyasının ilk demokratik cumhuriyeti kuruldu. Mehmet Emin Resulzade ve arkadaşları Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'ni Tiflis'te ilan etti. Ancak Bakü işgal altındaydı. Bundan dolayı da Gence şehri geçici başkent seçildi. Bu zor günlerde dost ve kardeş ülkeye Osmanlı İmparatorluğu yardım elini uzattı. Osmanlı, 10 cephede savaşmasına rağmen Nuri Paşa'yı Ermenilerin işgaline son vermek için Azerbaycan'a gönderdi. Nuri Paşa komutasındaki Kafkas İslam Ordusu 10 Haziran'da Gence'ye girdi. Türk askerleri burada büyük bir sevinçle dualar eşliğinde karşılandı. Bu sevinç öyle büyüktü ki Ahmet Cevat o günleri Çırpınırdı Karadeniz şiiriyle ölümsüzleştirdi.
Çırpınırdı Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına.
Türk askeri ilk şehidini de Gence'de verdi. Uzun çatışmalar sonrası 14 Haziran günü Ermeni çeteleri şehirden çıkarıldı ve 18 Haziran'da Türk Kafkas İslam Ordusu Gence'den Bakü'ye hareket etti. Türk ordusuyla Kızıl Ordu Göyçay'da karşı karşıya geldi. 30 bin kişilik Kızıl Ordu 27 Haziran günü bozguna uğratıldı. Kafkas İslam Ordusu daha sonra Aksu, Kürdemir ve Şamahı'yı düşmandan kurtardı. Sıra Bakü'deydi. Fakat düşman sayıca üstündü. Ve beklenen emir gelmişti. 15 Eylül sabahı ordu taarruza geçti. Aynı gün şehir düşmandan temizlendi. Bakü artık Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin başkenti olmuştu. Azerbaycan'ın bağımsızlığı için yapılan savaşlarda Kafkas İslam Ordusu 1130 şehit verdi. Askerler şehit olduğu yere gömüldü. Daha sonra Osmanlı Devleti'ne yapılan baskılar sonucunda Nuri Paşa ve ordusu ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. 2 yıl sonra da Azerbaycan'a Kızıl Ordu girdi. Ve Azerbaycan Türk'ü için 70 yıllık Sovyet esareti başladı.